Türkiye'den havacılık ve savunma tarihinde yeni bir sayfa açıldı. Bayraktar KIZILELMA, Aselsan'ın MURAD yüz A AESA radarıyla ilk test uçuşunu başarıyla tamamladı. Peki bu ne anlama geliyor? F on altıların ve Akıncıların kullandığı milli radar artık Kızılelma'da da sonuçlar ve etkileri, düşündüğünüzden çok daha büyük. Hazırsanız detaylara dalıyoruz. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'ın duyurusuna göre, KIZILELMA artık ASELSAN tarafından geliştirilen MURAD yüz A AESA radar ile testlerini başarıyla yürütüyor. Daha önce Kızılelma'nın kendi mühimmat testlerinde isabet performansı kanıtlanmıştı. Şimdi sensör tarafında da aynı güveni sağlayacak kritik bir adım atıldı. ASELSAN ise resmi paylaşımında, Bayraktar KIZILELMA, MURAD yüz A ile çok daha güçlü diyerek testin başarıyla tamamlandığını duyurdu. MURAD yüz A, AESA yani aktif elektronik taramalı dizi mimarisine sahip bir atış kontrol radarı. Bu ne demek? Kısaca, geleneksel mekanik taramalardan çok daha hızlı, çevik ve hassas hedef tespiti yapabiliyor. Elektronik hüzme yönlendirme sayesinde aynı anda birden fazla hedefi izleyebiliyor, aynı anda hava-hava ve hava-yer angajmanlarını yönetebiliyor. B V R yani görüş ötesi menzilde füze güdüm desteğiyle modern çatışmalarda oyun değiştiren yeteneklere sahip. MURAD yüz A'nın öne çıkan özellikleri arasında geniş frekans bandı, galyum nitrit tabanlı güç yükselteçleri ve sayısal hüzme oluşturma dijital beamforming yer alıyor. Galyum nitrit sayesinde radar yüksek verimlilikte çalışıyor, dijital beamforming ile birden fazla hedef aynı anda ve yüksek hassasiyetle izlenebiliyor. Ayrıca Graceful Degradation yani performansın kademeli azalması özelliği, sistemde arıza olsa bile görevin sürdürülebilmesini sağlıyor, bu da sahada hayati bir güvenilirlik avantajı demek. Peki bütün bunlar KIZILELMA için neden önemli? Kızılelma'ya entegre edilen MURAD yüz A, platformun sensör füzyonunu güçlendiriyor. Yani hem hava-hava hem de hava-yer görevlerinde durumsal farkındalık artıyor, daha doğru hedef tespiti, daha etkili güdüm ve daha güvenilir taarruz kabiliyeti sağlanıyor. Kısacası KIZILELMA, artık sadece mühimmat taşıyan bir İHA değil, modern hava muharebesinde aktif rol alabilecek, savaş uçağı rollerini paylaşabilecek bir platforma dönüşüyor. Savunma sanayi uzmanı Yusuf Akbaba'nın değerlendirmesi çok çarpıcı. KIZILELMA, kritik görevlerde insanlı savaş uçaklarının üzerindeki yükü hafifletecek. Çünkü bazı görevlerde mühimmatı daha yüksekten ve daha hızlı bir profilde atmanız gerekiyor. Bu da klasik olarak F on altı veya F dört gibi insanlı uçaklara ihtiyaç doğuruyor.
Ancak Kızılelma bu görevleri üstlendiğinde, insanlı uçakların uçuş saatleri azalacak, bakım onarım ve yedek parça maliyetleri düşecek. Dolayısıyla sadece operasyonel esneklik değil, ciddi bir maliyet avantajı da geliyor. Akbaba'nın önemli diğer noktası ise entegrasyon meselesi. Mevcut insanlı uçakların çoğu yurt dışından alındığı için, bu uçaklara yerli mühimmat entegre etmek süreç, izin ve yüksek maliyet gerektirir. Oysa Kızılelma tamamen milli bir platform olduğundan, yeni mühimmatları kısa sürede ve düşük maliyetle entegre edebileceğiz. Sonuç: elinizdeki geniş hava yer mühimmat çeşitliliğini sınırsızca kullanma, operasyonel kısıtlamalardan arınma. Şimdi hayal edin, deniz ötesinde bir hedef var. Siz önce Anka üçleri farklı mühimmatlarla görevlendiriyorsunuz. Düşman Anka üçe karşı hava unsurları gönderdiğinde, devreye Kızılelma giriyor, hava hava füzeleriyle tehdidi ortadan kaldırıyor. Daha üst düzeyde koordinasyon içinse Kaanlar kontrol odasında operasyonu eş zamanlı yönetiyor. Yani Anka üç, Kızılelma ve Kaan üçlüsü insansız insansız koordineli bir savaş ekosistemi. Türkiye, insanlı insansız platformları birlikte kullanan ilk ülkelerden biri olma yolunda büyük bir adım atmış olacak. Kızılelma'nın envantere girişinin planlandığı yıl yaklaştıkça, bu teknolojilerin sahada nasıl kullanılacağına dair daha fazla veri göreceğiz. Ancak şimdiden açık, milli radar ve milli mühimmatın birlikteliği, Türkiye'nin hava gücünün hem esnekliğini hem de bağımsız karar alma yeteneğini artıracak. Fiziksel yükü azaltmak sadece maliyet değil, stratejik özerklik demek. Bu gelişme ne kadar büyük bir adım sizce? Yorumlarda tartışalım, görüşlerinizi merak ediyorum. Eğer bu tür savunma ve teknoloji videoları ilginizi çekiyorsa, TürkSavunma YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, teknoloji sahaya indi, geleceği birlikte izleyelim.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.